Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft Modlu Survival Sezon ikinin yedinci bölümü ve final bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival arkadaşlar bitiriyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, koruma var burada. Korumaya takalım. Şu ateş koruması Soulbound falan var. Şunu da var. Şunların ikisini birleştirelim bence. Aynen şunların ikisini bir birleştirelim diyecektim de bir dakika dur. Şöyle birleştirelim. Level falan önemli değil şu anlık. Şu zırh da burada kalsın arkadaşlar. Bu da bizim şeyimiz olsun. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Ender Dragon'u kesmeye gideceğiz. Bakalım arkadaşlar şu Ender gözü bizi nereye götürecek? Attım. Şuraya doğru götürecek arkadaşlar. Şuraya doğru götürüyor. Hemen hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Ondan sonra Ender Dragon babayı da keselim. Ondan sonra da arkadaşlar serimizi bitirelim burada. Ee, yapacak başka bir şey kalmadı arkadaşlar. O yüzden seriyi bitiriyorum. Haberiniz olsun yani. Ee, şurada ölmüşüz bu arada. Ne ara öldüm ben bilmiyorum. <laughs> Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Ev zaten şurası bildiğiniz gibi. Şurada zaten iki yüz on bir metre diye olarak gözüküyor. Bakalım arkadaşlar gidelim şöyle. Yaklaşık bir bin bloğa kadar gideyim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım direkt nereye götürecek bize oyun. Ee, yani Ender gözü bizi nereye götürecek bir göt gidelim bakalım. Ona göre de arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım. Evet buraya geldik arkadaşlar. Ben burada videoyu durdurayım. Tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet gençler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, çok fazla uzakta değil arkadaşlar. bin beş yüz blokta falan burada durmamızı istedi oyun. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım ne olacak göreceğiz arkadaşlar. Bakalım gidiyoruz şu anda. Şöyle bir kapatalım da üstümüzü ya. Şu gerizekalı creeper'lar falan gelecek şimdi. Öf. Geldi bile, hiç eksik olur mu amına koydum malı. Şuraya bak. Rezil ya, rezil oyun ya. Şu mutant modunu bir daha kurmayacağım ya. Kal orada sen. Oyun bir durun lütfen kankalar, bir durun. Şu mutant creeper oraya bir şey yapayım. Ben ölmüyorum zaten şu anda. Zırhı taktım ya. Rahatım yani, rahat olun. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde şuradan bir açalım bakalım. Nereden gideceğiz göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bakalım arkadaşlar bizi nereye götürecek oyun. Şöyle hızlı bir şekilde şunları da atalım. Zaten şeyler geliyor. Evet gördüğünüz gibi. Direkt geldik. Şöyle arkadaşlar iki tane demirimiz varmış burada, alalım. Tam da şeyin ortasına gelmişiz. Ee, neydi bunun adı? End portalının tam ortasına gelmişiz yani şey ol, Ender, ya yine kapıyı açamıyoruz. Kıracağız o zaman. O burada bayağı bir creeper var.
Burada bir şey oluyordu genellikle. Chest falan oluyordu. Ha, şu buldum chest'i. Eklem bacaklarının kıyameti dört, alevden çehre bir, savurma iki, multishot üç, koruma üç. Şunu basabiliriz aslında var ya, kırıcı. Kırıcı. <laughs> Şunu hızlı bir şekilde kıralım arkadaşlar. Burada bir yerde bir tane daha olması lazım. Sandık. Şuradaymış. Buradan ne çıkıyor? Ateş koruması üç, kırmızı üç. Güzel. Şunu toparlayalım arkadaşlar. Toparlayalım değil, toplayalım. Burada başka bir işimiz kalmıyor neden. Şurada bir tane elimizde meşale alalım. Görmüyoruz çünkü etrafımızı. Karanlık bir yer olduğu için. Kapıyı kır. Ender Dragon'un yerini bulana kadar arkadaşlar devam edeceğiz. Ben bulduğumda hızla tekrardan arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar yaklaşık bir kırk beş dakika ya da elli dakikadır falan e, arıyorum arkadaşlar. Bulamadım ama ben de en sonunda arkadaşlar şey yapmak zorunda kaldım. E, direkt kendim oluşturmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü e, bulamadım arkadaşlar. Sabahtan beri arıyorum arıyorum. Yok yani gençler. E, hiçbir türlü bulamadım arkadaşlar bu soktuğumun portalına. Ee, hızlı bir şekilde arkadaşlar şu gerizekalıyı da öldürelim. Ondan sonra da arkadaşlar serimizi bitirelim diyecektim. Orada niye parlıyor lan orası? Hem he <clears throat> meşaleler var, doğru. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde envanterimizi düzenleyelim iki dakika. Bana nasıl vurabiliyorsun ki sen? Havadayken vay anasını. Çok garip. Evet, şeyimiz yok. Çok yiyoruz ya. Çok yiyoruz. Ya zaten oyun bitti ya. Şuradan iki dakika bir eve gidemiyoruz zaten şu anda. Bir demir alayım şuradan, bir bistek. Çünkü şu gerizekalı yedirmem lazım. Yesen hocam. Zırhlar da öküz gibi hasar yiyor. Ee, o yüzden bize bir yay lazım. Yay da yok ki anasını satayım ya. Çok kötü hasar yiyor. Yay alalım şuradan bir de. Evde bir sürü vardı da arkadaşlar. Gittik. E, mal gibi bıraktık hepsini. Bize bir bistek ok bir de yay lazım. Ok da var. Bu ne lan? Spectral ha. Hızlı bir şekilde arkadaşlar çıkalım şöyle. Şu şeyleri onunla yok edelim. Ya ben nasıl yay almayı unuturum ya? Yayla ok nasıl almayı unuturum arkadaş? Ben çıldıracağım ya.
Şuraya hızlı bir şekilde kıralım. Dur. Hop çat. Hop çat. Hop çat. Şunu da hızlı bir şekilde kır. Anasını anlattık var ya, can çekerken nasıl can çekişiyor. Çat. Şimdi bu mal hiçbir yerden can çekemiyor. Şöyle arkadaşlar başlıyoruz bakalım. Bayağı bir gördüğünüz gibi yiyor arkadaşlar. Bir de güç beş olsa var ya, abo. Anasını anlatırız da işte. Yok güç beş. Bakayım yüz yetmiş dört şu an canı. dört dört gidiyor canı. Çok da gitmiyor da yani bakalım. Yok okumuz yetene kadar bitireceğiz arkadaşlar bu gerizekalıyı. Öküz gibi vuruyor bu da ya. Çok kötü bağırıyor bir de çok başım ağrıdı yani. Bu ne ama bunun. Bak bana bir daha öyle vurma var ya, senin o ananı ağlatırım ha. Çocuk. Beni çıldırtma. Şu bir. La yanlış attım oku. Şu da iki. Olmadı. Şu da iki. Şu üç. Olmadı. Şu üç. Şu dört. Ok işleme buna. Aşağıdaki buna kılıçla vurmamız lazım. Yoksa ok işlemiyor buna. Ender Dragon Reis. Hadi bakalım. Baksanız arkadaşlar şey oldu. Şu, e, Blaze değil de normal halimizi düşünün yani. Nasıl olacak arkadaşlar yani öyle düşünün amına. Yani Blaze modu yani uçan, uçma modu yani morph modu olmadan arkadaşlar hiçbir şekilde yani bu malı kesemezsiniz yani. E, kesersiniz de yani çok zor arkadaşlar. Bayağı zor yani. Ben eskiden tabii kesiyorduk da arkadaşlar o eskiden kolaydı yani. Şimdi de iyice camman çıkmaya başladı falan böyle. Orada adam vardı da. E, o cam muhabbetleri falan böyle carçutlar falan oldu. Bu arada güzel bayağı bir yedi diyecektim. Kör niye oldum ben amına. Ha Enderman boss şey e, mutant Enderman vurdu büyük ihtimalle bana. Bir gelsin tekrar. Şöyle şu şekilde bir vuralım ona. Uf çok güzel vurduk. Ama bir gel artık lütfen hadi.
Bitti. Çok şükür. Of. Gencolar bir dakika. Şöyle, ama bir Enderman'ler bir durun ya lütfen ya. Bir beni rahat bırakın. Arkadaş şu ne ya? Çok fazla durmamıza gerek yok arkadaşlar burada. Hemen bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sezon ikinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle E S C'ye basalım. Işınlanalım tekrar dünyaya. elli level olarak geldik arkadaşlar. Çok da önemli değil level. Ee, bundan sonra. Ee, oyunu bitirdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, <clears throat> başka da yapacak bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Evet gençler arkadaşlar, sezon ikinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki olarak görüşmek üzere arkadaşlar. Sezon üçü de e, mutlaka bekleyin arkadaşlar. Onlara güzel bir seride arkadaşlar. Güzel bir sürümde karşınızda olacağım. Sezon ikinin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sezon finaline veriyoruz arkadaşlar. E, bir sonraki sezon üçte e, tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.